Merhabalar arkadaşlar. Bugün Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları ile karşınızdayım. Şimdi ilk olarak Trablusgarp Savaşı ile başlayalım. Şimdi elimde bir harita var. Harita çok önemli. Harita mutlaka olacak arkadaşlar elimizde. Şimdi gördüğünüz gibi Trablusgarp'ın yeri bizim açımızdan çok önemli. Bu Osmanlı toprakları ama artık bu 30 Ekim 1918'de ki artık Osmanlı sınırları ama şimdi biz Trablusgarp'ın yeri açısından bizim için önemli. O yüzden bu böyle başlayalım. Şimdi Trablusgarp Savaşı dedik. Trablusgarp Savaşı 1911-1912 yılları arasında yapılmış bir savaştır. Sebep İtalya'nın gelişen sanayisine ham madde bulmak istemesidir. Bakın, ham madde bulmak istiyor. Yani İtalya siyasi birliğini geç sağlamış, şehir devletleri şeklinde yaşıyorlardı. Siyasi birliğini geç sağladığı için de herkes sömürge yarışına katılmıştı. İtalya geç başladı bu durumda. Öyle olunca hemen kendine bir sömürge bulmak isteyecektir. Şimdi şöyle haritaya bakalım. Gördüğünüz gibi İtalya şurada. Şöyle yaklaştırayım. İtalya ve Trablusgarp'a yakın gördüğünüz gibi. İtalyanlar denizciler. Evet, şöyle bakalım şimdi. Osmanlı Trablusgarp'ı koruyacak güçte değil. Gönüllü subaylar Trablusgarp'a gidiyor. Aynı zamanda nasıl güçte değil peki? Diyeceksiniz ki şuradan karadan ordu gönderelim. Karadan ordu gönderemiyoruz. Burası Osmanlı toprakları olabilir ama Mısır Osmanlı toprağı değil. Yani buradan ben askerlerimi gönderemiyorum. Çünkü burada İngilizler var artık. Çünkü İngiliz sömürgesi durumuna gelmiş Mısır. Yani benim Trablusgarp'la kara bağlantım yok. Hocam denizden gitsek değil mi? Buradan gemiye binerler, hop giderler. Ama şöyle bir şey var. Hatırlayın, Abdülhamit döneminde bir istibdat dönemi vardı. Ve Abdülhamit donanmayı Haliç'e zincirlemişti. Şimdi bunun acısını daha sonra çekeceğiz demiştim ben size. Şimdi bunun acısını çekiyoruz tabii ki. Çünkü donanmamız orada çürüdü. Yani donanmaya, gemilere herhangi bir bakım yapılmadığı için gemiler çürüdü. Yani benim gemiyle de gönderebilecek bir durumum yok. Yani ben koruyabilecek güçte değilim. Evet, askerim olabilir ama koruyabilecek güçte değilim. Şimdi Abdülhamit aslında o bölgeyi nasıl korudu diyeceksiniz belki ama Abdülhamit oraya asker koymuş. Çok fazla askeri var. O yüzden de bölgenin savunulması kolaylaşmış. Abdülhamit indirildikten sonra Enver Paşa bölgedeki askerleri, askeri birlikleri dağıtmış. Sonrasında İtalya zaten İtalya çok kolay av olabilecek durumda Trablusgarp. Trablusgarp Osmanlı toprağı, tekrar bunu söylemek istiyorum. Şimdi koruyacak güçte değiliz. Bu yüzden gönüllü subaylar Trablusgarp'a gitti. Bakın Yüzbaşı Mustafa Kemal, Binbaşı Enver gördüğünüz gibi gitmişler. Derne ve Tobruk'ta Mustafa Kemal, Bingazi'de Enver Paşa başarılı olmuş. Bakın başarılı olması çok önemli burada. Başarılı oldular yani halkı örgütleyerek ve Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden Örgütleyicilik. Bu yoksa teşkilatçılık. Örgütleyicilik, teşkilatçılık soru olarak karşınıza gelir arkadaşlar Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerinden. Şimdi bu yüzden İtalyanlar iç bölgelere ilerleyemediği için İtalyanlar geldi ama kıyı şeridinde kaldılar. İç bölgelere ilerleyemedikleri için de Çanakkale'yi abluka altına aldılar ve 12 adayı işgal ettiler. Bakın tehdit unsuru olarak kullandılar. Ama tabii biz tehditlere pabuç bırakmadık. Ama bu sırada başka bir şey oldu. Balkan Savaşları. Balkan Savaşları başlayınca Osmanlı barışa razı olmak durumunda kaldı. Ve Uşi Antlaşması imzalandı 18 Ekim 1912'de. Uşi Antlaşması'na göre Trablusgarp İtalya'ya bırakıldı. 12 adaya ne oldu diyeceksiniz. 12 ada geçici olarak İtalya'ya bırakıldı. Geçici olarak Balkan Savaşları bitince tekrar veririz dedi adamlar bize 12 adayı. Biz de kabul ettik mecburen. Başka yapabileceğimiz bir şey yoktu. Belki içinizden gülüyorsunuz şu anda. Adamların vermeyeceği belli değil mi hocam diye. Belli de yapabileceğimiz bir şey de yok yani. O yüzden geçici olarak onlara bırakmak durumunda kaldık. Trablusgarp halkı Osmanlı halifesine bağlı kalacak diye bir madde koydurduk. Bu çok önemli bakın. Trablusgarp halkı Osmanlı halifesine bağlı kalacak. Güçlenince geri alabiliriz diye bir açık kapı bıraktık kendimize. O yüzden güçlenince geri alabiliriz düşüncesi vardır. Kültürel açıdan yani oradaki halk da Müslüman çünkü. O yüzden Osmanlı halifesine bağlı kalacak dedik. Ve son olarak Kuzey Afrika'daki son toprağımızı kaybettik. Bakın artık son, yani haritaya baktığımızda zaten buralar bizim değil. Bizim elimizden çıktı. Ve son olarak Trablusgarp elimizden çıktı. Ve burada karşımıza soru olarak gelebilen şeylerden bir tanesi de Mustafa Kemal'in emperyalizme karşı savaşması soru olarak çıkıyor. Emperyalizm sömürgecilik demektir. Ve İtalya'nın amacı ne? Sömürge. Sömürgeciliğe karşı ilk mücadelesi Trablusgarp'ta olmuştur Mustafa Kemal'in. Dediğim gibi Trablusgarp o dönemde Osmanlı toprağıdır. Ve sırada Balkan Savaşları'ndayız artık. Hemen şöyle Balkanlarla ilgili bir harita bulalım kendimize. Evet, şöyle Balkan Savaşları ile Balkanlarla ilgili bir harita. Önce Balkanların neresi olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi Bulgaristan, Sırbistan, Arnavutluk, Karadağ, Yunanistan. Gördüğünüz gibi bu topraklara Balkanlar deniyor. Şöyle bakalım. Balkanlar. Evet. Şimdi bu artık 1913 sonrası, yani Balkan Savaşları sonrası olan bir harita. Yine de en mantıklı harita bu arkadaşlar. Şimdi Balkan Savaşları'yla devam edelim. Balkan Savaşları. Birinci Balkan Savaşı diyoruz şimdi.
Birinci Balkan Savaşı Aralık 1912, Ocak 1913. Şimdi sebepleri özellikle Rusya'nın panslavizm politikası. Diyeceksiniz ki ya Slavlar falan, evet. Burada Slavları ortalığı karıştırmak ya da Osmanlı Devleti'nin bu bölgelerini elden çıkartabilmek amacıyla böyle bir şey yapmış gördüğünüz gibi. Slav, yani Slav ırkına mensuplar. Bulgarlar, yine Sırplar, Slav ya da Romanlar. Yunanistan Grek ama onların milletleri farklı ama yine de Ortodoksluğu kullanmış. Slavlık işe yaramayınca Ortodoksluğu kullanmış. Sonrasında artık ne olacak? Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ birleşip Osmanlı Devleti'ne saldıracaklar gördüğünüz gibi. Askeri üstünlük bizde olmasına rağmen orduda siyaset var. Yani ittihatçı ve ittihatçı olmayanlar var. Ben ittihatçıdan emir almam, yok işte ben ittihatçı olmayandan emir almam falan gibi aralarında sürtüşmeler olduğu için orduda siyasetin olması çok önemli bir durumdur. Ve ne yazık ki Osmanlı savaşı kaybetmiştir. Askeri üstünlük bizde olmuş olmasına rağmen. Haberleşme kopukluğu vardır. Cephe gerisinde ciddi kopukluklar yaşanmıştır. Ne yazık ki biz 1. Balkan Savaşı'nı kaybettik. Yani kötü bir savaş gördüğünüz gibi. Ve Londra Antlaşması imzaladık. Londra Antlaşması'na göre Midye Enez hattının batısı Balkan devletlerinin olduğu. Hemen haritamızı aldık. Midye Enez hattı neresi? Şöyle bakıyoruz Midye Enez hattına. Midye Enez gördüğünüz gibi. Bizim sınırlarımız böyle mi şu anda? Evet. Şu an olduğumuz sınırlardan daha geriye çekilmek durumunda kaldık. Midye Enez. Şimdi mecburen çekilmek durumunda kaldık. Peki ne oldu? Arnavutluk bağımsızlığına kavuştu. Arnavutluk bakın burada. Pembe olan yer. Arnavutluk bağımsızlığına kavuştu bu arada. Hem biz dünya kadar toprağımızı kaybettik. Hem de Arnavutluk bağımsız. Ve bu savaşta Selanik'i de kaybettik. Evet, Atatürk'ün doğduğu toprakları 1. Balkan Savaşı'nda kaybettik. Ve burada Osmanlıcılık önemini kaybetti. Bizden ayrılan son Balkan ülkesi Arnavutluk oldu. Osmanlıcılık önceki videolarımızda anlatmıştık. Hatırlayalım. Din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin Osmanlı topraklarında yaşayan herkesin kanun önünde eşit olmasıdır. Güzel bir şeydir ama gördüğünüz gibi işe yaramamış. Sonra ne oldu peki? İkinci Balkan Savaşı yetmedi mi biri? Bir tane daha savaş mı? Evet, bir tane daha. İkinci Balkan Savaşı. Sebepleri bu sefer Bulgaristan'ın Osmanlı'dan en fazla toprağı alması. Şimdi bu adamlar bir sürü savaştılar ve en büyük toprağı Bulgaristan almış. Bulgaristan alınca özellikle bu durum Yunanistan ve Sırbistan'ın hoşuna gitmiyor. İkisi bir gün oturuyorlar, konuşuyorlar, diyorlar ki Bulgaristan'a biz savaş ilan edelim. Buna böyle olmaz. Biz de savaştık, Bulgaristan en çok toprağı aldı. Bulgaristan bunu duyunca bu iki devlete, özellikle Yunanistan'a ve Sırbistan'a savaş ilan eder ikisine birden. Sonra bu durumda Karadağ da katılır bu tarafta. Romanya, Birinci Balkan Savaşı'nda Romanya yok. Romanya o yüzden soru olarak karşımıza gelebiliyor. Birinci Balkan Savaşı'nda yok. İkinci Balkan Savaşı'nda Romanya var.
Neden derseniz Romanya'nın savaşa girmesinin sebebi, bakın Dobruca diye bir bölgesi var. Bu Dobruca bölgesi Karadeniz'e açılan bir yerdir. Bakın Karadeniz burada. Bu Dobruca bölgesini Bulgaristan ele geçirince Romanya'nın denize kıyısı kalmamış. Denize kıyısının olması önemli bir şeydir. Bizim üç tarafımız denizlerle çevrili olunca bu adamları çok anlamıyoruz biz. Ama çok önemlidir kıyısı olması. O yüzden de Romanya savaşa girmiş. Sonra Osmanlı Devleti bir bakıyor, ya ben burada işe yarar bir durum ortaya çıkartabilirim düşüncesiyle Osmanlı da bu sefer doğru tarafta savaşta ve Bulgaristan savaşı kaybeder. Ve biz ne yapıyoruz? Midye Enes hattını geçerek Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, gördüğünüz gibi İkinci Balkan Savaşı'nda bu hattı geçerek buraları ele geçirdik. Edirne Fatihi olarak Enver Paşa bilinir arkadaşlar. Mustafa Kemal de zaten Bolayır Kolordusu'nda görev yaparak 1. ve 2. Balkan Savaşları'nda görev aldığını görmüştünüz diğer önceki videolarımızda. Ve diğer devletlerle anlaşmalar yapıldı. Öncelikle Bükreş Antlaşması yapıldı. Bulgaristan'la Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya katılmış. Sonra İstanbul Antlaşması var Bulgaristan'la Osmanlı Devleti arasında. Atina var Yunanistan'la Osmanlı arasında. İstanbul Antlaşması var yine Sırbistan'la Osmanlı arasında ve İstanbul Protokolü var Karadağ ve Osmanlı arasında. Diyeceksiniz ki Sırbistan ve Karadağ'la sınır yok. Evet ama azınlıklar var. Azınlıklarla ilgili anlaşmalar yaptık. Bu arada neler oldu? Birinci ve 2. Balkan Savaşı sırasında Arnavutluk, Ege Adaları, Batı Trakya ve Makedonya'yı kaybettik. Buralar Batı Trakya ve Makedonya toprakları Türk topraklarıdır. Buraları kaybettik. Gördüğünüz gibi Arnavutluk 1. Balkan Savaşı'nda elimizden gitmişti. Ege Adaları 2. Balkan Savaşı'nda. Yine Batı Trakya dediğimiz topraklar, gördüğünüz gibi Selanik'in içinde olduğu topraklar. Bakın şu an Bulgaristan'da kalanlar. Yine Selanik falan. Batı Trakya'ya girer Makedonya topraklarını kaybettik arkadaşlar. Ciddi kayıpların olduğu savaşlar, Balkan Savaşları. Dinlediğiniz için teşekkürler.